Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde en sevdiğim düz renk yazmalardan biri olan böyle bu tonda bir mor yazma var. Bu yazmanın kenarında sizinle çok güzel bir örnek paylaşacağım. Çeyizlik bir örnek, çok hoş bir örnek. Yazmamın kenarını oyamı hazırlamak için ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı merak eden arkadaşlar YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdıklarında daha önce benim paylaşmış olduğum bir video vardı. Orada bütün detayları görüp öğrenebilirler. Delinmeden nasıl tığlıyorum, ipek türünde de olsa polyester de olsa yazmayı nasıl tığladığımı orada detaylıca anlatmıştım. Yazmamın kenarında yazmamın kendi rengi olan Altın Başak marka 63 numara mor ve yine Altın Başak marka 347 numara sarı kullanacağım. Yazmamın kenarını tığladım. İpim de Altın Başak marka 434 numara yeşil ipim. Oyam için 22 numara tığımı kullanıyorum. Hemen örneğime başlamak istiyorum. Çok hoş bir örnek. Benim çok hoşuma gitti. Eminim siz de beğenirsiniz. İlmeğimi oluşturuyorum hemen. Çimeni de kolay. Çiçeği çimenine göre biraz daha zahmetli ama çok güzel görünen bir oya oluyor bittiği zaman. Geldim tığ battımın altından ipimi tutturdum. Bu şekilde. Üstüne 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya geçiyorum sık iğne ile. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir sonrakine geçiyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir sonrakine. Bu şekilde aralarda kullandığım çimen bu çimen. Çiçeğimiz biraz daha dik duran bir çiçek olacak. Bu yüzden çimeni ince kullanmak gerekiyor. Eğer çimeni de ona göre biraz daha enli bir çimen yaparsak oyamız bayağı bir büyük duracaktır. İsterseniz yine de tabii ki değiştirilebilir. Yine 3 zincirimi çektim. Bir sonrakinden tutturuyorum. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Bir sonrakinden tutturuyorum. Ben bu şekilde çiçek yuvaları arasında 12 tane yapıyorum arkadaşlar. Yine 3 zincirimi çektim, tutturdum. Şimdi çiçek yuvası olan bölüm için hemen burada 10 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Örneğimin ters yönünü döndüm. Şimdi en son sık iğnem var. Şöyle göstereyim tığla da. Ondan bir önceki sık iğneye atlıyorum. Daha sonraki sık iğnenin içinden. Yani 2 tane atlatmış oluyoruz. Sık iğnenin içinden giriyorum. 10 zincirimi buraya bu şekilde tutturdum. Bir zincir çektim üstüne. Ön yüzüne döndüm örneğimin. 6 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine döndüm. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğnemi yaptım. Buradaki aşağıdaki tığ battının altından en son kullanmış olduğum tığ battı. Oraya bir tane daha yapıyorum arkadaşlar, sık iğne. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. 1, 2, 3 zincir. Bir sonraki tığ battının altından sık iğne. Şu şekilde oluyor. Göstereyim. Çimen bu kadar arkadaşlar. Aralarda 12 tane bu şekilde yapıyoruz. Üstü içinde, çimenin üst kısmı içinde bu verdiğim sayılara bağlı kalıyoruz. Hemen birkaç tane daha yapacağım ben. Bu şekilde 12 tane yapıp bir tane yuva yapıyoruz. Böyle devam ediyoruz. Yanına bir iki tane yapayım. Üst kısmıyla devam edelim. Zaten çimeni kolay bir örnekti. Hemen çoğaltıp dönüyorum. Ben çimenin arasında 10 tane yapmam gereken aralığı yaptım. Boşluk için bıraktığım aralıklar. Burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Onu da söylemek istedim. Yine 3 zincirimi çektim. Bir sonrakinden giriyorum. 11. çimen. 3 zincirimi çektim. Bir sonrakinden giriyorum. 12. çimen. Şimdi burada 12 tane yaptıktan sonra 10 zincir çekip geri dönüyoruz. 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir geri dönüyorum. Birinci sık iğne, ikinci sık iğne, üçüncü sık iğneden giriyorum. İki tanesi böylelikle çiçek yuvasının altında kalmış oldu. Arada yine 10 tane kalmış oldu. Buna dikkat ederek yaparsanız kafa karışıklığına neden olmasın. Ben iki tane çiçek yuvası hazırladım. Bir mor, bir tane de sarı çiçek yapacağım bunların üzerine. Şimdi hemen üstünden mor rengimle başlayacağım. Verdiğim sayılara bağlı kalarak tığlamasından itibaren yaparsanız benimkiyle aynı sonucu elde ederiz arkadaşlar. O konuda hiçbir endişeniz olmasın. Mor rengimle ilmeğimi oluşturdum. Geldim. Çimenimin üstünde küçük yuva bırakmıştım. O yuvadan giriyorum sık iğne ile. Üstüne 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bir defa doluyorum. Yine yuvaya geldim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Yine bir defa doluyorum. Yine önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Üstüne bir tane zincir çektim. Yaptığım bu iki trabzanın önünden şöyle zincir ve trabzanların arasından giriyorum. 1 doladım. Altından girdim 2 doladım. Altından girdim 3, 10 tane yapacağım. 4 doladım. Altından girdim 5 doladım. Altından girdim 6 doladım. Altından girdim 7 doladım. 8. 9.
10. 10 tane yaptık bu şekilde. Hepsinin birden içinden çıkıyorum. Düzeltiyorum elimle aşağıya doğru. Gevşek bir şekilde bunu düğümlüyorum. Üstüne bir tane de zincir çektim. İki defa tığıma ipimi doladım. Yine geldim yuvaya. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bu şekilde yan kısmı böyle oldu. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Geri döndüm. Yaptığım uzun trabzanımın önünden aşağıya doğru 10 tane sık iğne yapacağım. Bu birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, 10. 10 tane yaptım. Yana doğru çekip düzeltiyorum. Şöyle göstereyim. Sonra bir tane de yuvadan yaptım. Bu şekilde çiçeğimin ilk dalı oluştu. Şimdi yine 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bir defa doladım, yuvaya döndüm. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Yine bir defa doladım. Yine yuvaya döndüm. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Üstüne bir tane zincir çektim. Burada yaptığım iki trabzanın önünden zincir, zincir ve trabzan arasında <clears throat> 10 kez giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 oldu. Hepsinin birden içinden çıkıyorum. Düzeltiyorum bu sardığım bölümü. Sonra burada çok fazla sıkıştırmadan düğümlüyorum. Üstüne bir tane zincirimi çekiyorum. İki defa doladım. Yine yuvaya geldim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. Buraya 10 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane çektim kenara doğru. Sonuncusu 11. yine yuvadan. Burada yine arkadaşlar 1, 2, 3, 4 zincir çekerek başladım. Bir defa doluyorum, yuvaya geldim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Yine yuvaya geldim bir kez dolayarak. Önce 1, sonra 2, sonra 2 yine çıktım. Üstüne bir zincir çektim. Yaptığım iki trabzanın önünden trabzanlar ve zincirin arasından giriyorum. 10 defa yapacağım. İkinci, Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, 10. Çimenine göre çiçeği birazcık daha oyalayıcı. Hepsini birden içinden çıkıyorum. Şöyle düzelttim aşağıya doğru. Geniş bir şekilde düğümledim. Bir tane zincir çektim. İki kez doladım. Geldim yine yuvaya. Önce tek, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Üstüne 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çekiyorum. Geri döndüm. Yaptığım trabzanın önünden girdim. Buraya 10 tane yine sık iğne. Kirpiğimi düğümlediğim sık iğnemi de sayıyorum arkadaşlar. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, 10. En son 11.'yi de yuvadan yapıyorum. Üstüne sıkıca zincirimi çektim. İpimi burada keseceğim. Şöyle göstereyim. Örneğimin nasıl olduğu zaten anlaşılmıştır. Şu anda tabii şu alt kısmını biraz ayarlamak gerekecek. Ütülenmedi. Bu şekilde devam ediyor. Hemen yanına sarı olanı da yapacağım ben. Size ikisini birden ütülenmiş vaziyette göstermek istiyorum. Ben diğer çiçeğimi de tamamladım arkadaşlar. Gerçekten kalıp gibi bir örnek oldu. Yaptığınız zaman size ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Bu örneği bence kaçırmayın. Şu anda bir oya yapmayı düşünmüyor olabilirsiniz ama mutlaka örnek mendilinize ekleyin. Çünkü gerçekten yaptığınız zaman da farkına varacaksınız. Kalıp gibi oldu. Çok güzel kendini gösterdi. Yakın plan fotoğraf için Instagram'da beni Oya Hanım sayfamdan takip edebilirsiniz. Hem bu örneğimin hem de şimdiye kadar videosunu paylaştığım diğer oyalarımın da yakın plan fotoğrafları sayfamda mevcut. Oyamı beğendiyseniz eğer videomu beğenmeyi ihmal etmeyin. Kanalıma da ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin diyorum. Herkes yapsın. İnşallah güzel günlerde sağlıkla ve mutlulukla kullansın. Kullanırken beni de anarsanız çok sevinirim. Şöyle göstermek istiyorum tekrar örneğimi. Çok güzel oldu bence gerçekten. Bu renklerle, ben örnek mendilinde farklı bir renkle yapmıştım. Bu renklerle kendini çok daha iyi gösterdi. İnşallah siz de denersiniz. Herkese kolay gelsin şimdiden.